Carvocal'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Android Smartbox. Öncelikle Android Smartbox'ın ne olduğundan bahsedeyim. Android Smartbox orijinalinde CarPlay olan araçlarda kullanılan bir modül. Bu modülü aracınıza taktığınız zaman mevcut orijinal teybinizin ekranını Android bir tablete çeviriyor. Az sonra göstereceğim. Hem orijinal menünüzü kullanabiliyorsunuz hem de Android menünüzü kullanabiliyorsunuz bu Android Smartbox sayesinde. Kablolu CarPlay olan araçlarda CarPlay'i kablosuz hale getiriyor. En büyük avantajlarından birisi bu. CarPlay ekranında biliyorsunuz sadece navigasyon yaparken bu Android Smartbox ile beraber YouTube'dan film izleyebileceksiniz. U S B üzerinden yüklediğiniz videolarınızı gene ekran üzerinde izleyebileceksiniz. Şimdi Android Smartbox'ın kutusunu açayım. Çok fazla bir şey yok içerisinde. Android Smartbox dediğimiz ürün bu. Bu kadarcık bir ürün. Type-C ve A V out çıkışları var. Hemen arkasında bir kapak var. Bu kapağı açtığımız zaman H D M I mini, yine bir U S B out çıkışı var. U S B out çıkışından U S B'nizi bağlayıp video seyredebiliyorsunuz. Yine S D kart girişleri de cihaz üzerinde mevcut. Type-C kısmına kabloyu takıyorum. Aracınızda CarPlay'i bağladığınız U S B noktasına bu aleti bağlıyorsunuz. Bu araçta kolçağın içerisinde U S B kısmı, aleti takıyorum ve kolçağı kapatıyorum. Direkt cihazımızı taktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi Android menümüz hemen ekranda beliriyor. Şimdi öncelikle cep telefonumuzu cihaza Bluetooth üzerinden bağlayacağız. Kablosuz CarPlay'i yapabilmek için. Hemen buradan Bluetooth'un bağlantı ekranına geliyorum. Cihazımın ayarlarına geliyorum. Bluetooth'a basıyorum. Şu anda arıyor. Hemen burada pin kodumuz çıktı. Ayarlardan bakıyoruz. Pin kodumuz dört tane sıfır. Eşle diyorum. Buradan cihaz adını ve pin kodunu değiştirebilirsiniz. Şimdi Bluetooth üzerinden bağlandık. Bağlantımız gerçekleşti. Bluetooth bağlantımızı yaptıktan sonra hemen burada kablosuz CarPlay uygulamamız var. Kablosuz uygulamamıza geliyoruz. Burada kırmızı işarete bir kere tıklıyorum. Şu anda CarPlay bağlantısı başladı. Cep telefonumda Wi-Fi'yi aç ve CarPlay'i kullan. Siri'yi etkinleştirdikten sonra CarPlay'imiz otomatik olarak ekrana gelmiş oldu. Bu bağlantının sonrasında her araca bindiğinizde bunu yapacak mısınız? Hayır. Artık arabanıza bindiğinizde U S B'niz açık olduğunuzda otomatik olarak cihaz CarPlay'e bağlanacak. Bu şekilde CarPlay'i kullanabiliyorsunuz. Zaten aracınızda CarPlay olduğu için CarPlay uygulamasına aşinasınız. CarPlay bu şekilde. Hemen cihazımızı kablosuz Wi-Fi üzerinden cep telefonumuza bağlayalım. Bu cep telefonu iPhone olduğu için kişisel erişim noktasından giriyorum. Android telefonlarda ise bağlantı noktası ayarla kısmından cihazı internete bağlayabilirsiniz. Bağlantımız gerçekleşti. Artık cihazımız internete de bağlı. Hemen YouTube'dan bir arama yapalım. Tabii ki kendi kanalımızı arıyoruz. Siz de abone değilseniz YouTube'dan Carvocal'e girip abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şöyle sesimizi kısalım. Görmüş olduğunuz gibi YouTube videomuz başladı. Yine buradan diğer videolara geçebiliyorsunuz. Tam ekran modundan çıkabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Buradan videomu ileri sarıp orayı da oynatabiliyorum. Bu noktada cep telefonunuzun ya da mobil internet sağlayıcınızın hızı çok önemli. Cihazın hızından ziyade bu tarz uygulamalarda, internet tabanlı uygulamalarda sizin sağladığınız internetin hızı daha önemli. Şu noktaya bastığım zaman da tekrardan ana menümüze geçiş yapıyorum. Cihazımız Android menüdeyken yine aracın orijinal radyosuna, orijinal Bluetooth'una ya da diğer özelliklerine buradan erişebiliyoruz. Yine CarPlay'e dokunduğum zaman Smart Box'ımız cihazımızda kurulu olduğu için otomatik olarak bu ekran ekrana geliyor. Android Smart Box'ın genel özellikleri bu şekilde. Cihazımızı carvocal nokta com'dan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.